Günaydın canlarım. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yaz'a hazırlık videosu çekiyorum. Birkaç gün boyunca nelere dikkat ettiğimi falan falan çekeceğim size. Tatilime 5 hafta kaldı. Bakalım bu 5 hafta içerisinde ne kadar değişebileceğim. Sabah gördünüz, saat 6'da spor yapmaya gittim. Sonra kahvaltımı yedim. Nasıl spor yaptığımı da sonra anlatacağım size. Şu an işteyim, gördüğünüz gibi böyle giyindim. Bu bluzu da çok seviyorum. Kolları çok güzel. <laughs> Evet, dediğim gibi şimdi işteyken ben size sadece yemeklerimi falan göstereceğim. Eve döndüğümde de beraber sohbet edeceğiz. Saat şu an 5 arkadaşlar. Eve geldim. Çok yoruldum gerçekten. Belki modumdan da anlıyorsunuzdur. Pek böyle şey değilim. Böyle hevesli ya da neşeli değilim. İş çok yorucu geçti. Ama şimdi de çok acıktım. O yüzden önce karnımı doyuracağım. Ondan sonra sizlerle sohbet edeceğim. Akşam yemeği olarak böyle bir hellim peyniri kızartacağım tavada. Aslında bu peyniri mangalda kızartılıyor. Ama ben tavada kızartacağım. Bir tane tam buğday ekmeği yiyeceğim. Yarım bir avokadom var burada.
Ve akşam yemeğim bu şekilde olacak. Sonra sevgilimle spor yapmaya gideceğiz. Spordan sonra bir yüksek proteinli bir snack yiyeceğim. Yani bir ara öğün yapacağım. Günüm de böyle bitmiş olacak. Ben her zaman diyete girdiğim zaman annem böyle lezzetli lezzetli poğaçalar hazırlıyor. Ondan sonra hep böyle ne bileyim, ben şimdi bunu yiyemem anne. Niye yaptın bunu?
Güzel oluyor da ondan.
<laughs> Siz yiyin, afiyet olsun tabii ki. Dereotlu poğaça en sevdiğim poğaçalardan da biri. Akşam yemeğim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi avokado sürdüm ekmeğin üzerine. Hellim peynirimi kızarttım. Mozzarella topları da var böyle. Ekstra protein kaynağı olarak. Aslında iki tane yumurta da yiyecektim ama unuttum şimdi yapmaya. Üşeniyorum tekrar mutfağa girmeye. Ekmek kıtır kıtır çok seviyorum. Spor salonuna ikinci gidişim. Bugün ikinci kez antrenman yapıyorum. Kendim bile inanamıyorum. Şaşırdım yani. Ama olsun, motivasyonum yüksek ve ikinci antrenman olarak bugün böyle 20 dakika, 30 dakikalık bir pilates rutini yapacağım. YouTube'dan bulduğum bir videoyu takip edeceğim. Eve geldim, duşumu aldım ve bugünün son öğününü yiyeceğim arkadaşlar. Bir tane protein shake hazırladım, iki tane yumurta, bir tane de muz. Akşam yemeği olarak kendime bir wrap hazırladım arkadaşlar. Humus sürdüm. Arasında salata var. Bu şekilde.
Ben akşam yemeğimi yedim arkadaşlar ve dün sizlerle fazla sohbet edemedim. O yüzden şimdi konuşuyoruz. Size biraz spor rutinimi göstermek değil de anlatmak istedim. Ama eğer görmek istiyorsanız spor rutinimi de çekerim size tabii ki. Şu an şöyle yapıyorum. Havalar artık ısınıyor. Yani ısınmaya başladı. Almanya da ısındı. Aslında burası fazla böyle sıcak olmaz ama yine de hani spor yaparken ben biraz ne bileyim rahatsız oluyorum fazla sıcaktan. O yüzden işe gitmeden önce her sabah işe gitmeden saat 6'da spor yapmayı düşünüyorum. Dün gittim. Bugün gidemedim çünkü uykumu alamadım. Dün geç yattım ve bugün erken uyanamadım bu yüzden. Yarın tekrar gideceğim. Şimdi ben pazartesiden cumaya kadar her gün sabah spor yapmayı düşünüyorum. Ve eğer enerjim varsa işten sonra da gitmeyi düşünüyorum spora sevgilimle birlikte. Sadece çarşamba günü ve perşembe günü gitmeyeceğim. Aynen, çünkü perşembe iş yerinde uzun günüm oluyor ve çarşamba ek işimde çalıştığım için zamanım olmuyor. Cumartesi, pazarda rest day olacak. Yani o günler hiçbir antrenman yapmayacağım. Belki bir yürüyüş yapabilirim. Hani active rest day gibi. Yemeklere gelecek olursam sabahları ya bir omlet yiyeceğim ya da bir yoğurt kasesi yapacağım. Yoğurt kasesine kattığım meyveler de değişebilir. Normalde frambuaz katarım ama bugün ve dün mesela üzüm kattım. O da çok güzeldi. Hoşuma gitti tadı. Öğle yemeğinde de her zaman brokoli, tavuk göğsü ve mısır yemeği düşünüyorum. Tabii ki bazı günler değişebilir. Akşam yemeklerinde de değişik değişik şeyler yiyeceğim. Ama daha çok böyle proteinli gıdalar tüketmek istiyorum. Yani yumurta olabilir, ondan sonra yine et olabilir. Çünkü ağırlık antrenmanı yapıyorum artık. Ve ağırlık antrenmanı yaparken vücut daha çok proteine ihtiyacı var. Bu şekilde arkadaşlar, yarın tartılacağız. Bakalım bu 2 günün içerisinde ne kadar kilo verdim. Yarın da vloglayacağım. Ondan sonra da bu videoyu kapatacağım ve yükleyeceğim. Sporumu yaptım, eve geldim. Şimdi bir ara öğün yemek istiyorum arkadaşlar. Bir tane muz, iki tane yumurta, protein kaynağı olarak bunu seçtim. Peynir ve üzüm.
Kahvaltım yine bir yoğurt kasesi olacak. Şimdi bana sorabilirsiniz tabii ki 3 gün arka arkaya aynı şeyi yiyorum çünkü. Sıkılmıyor musun her gün aynı şeyi yemekten? Ama hayır, çünkü ben bu yoğurt kaselerini çok seviyorum. Hem doyurucu, yüksek proteinli, sağlıklı, süper. Yeni bir gün ama aynı öğle yemeği. Haftaya başka bir şey getireceğim ama iş yerine bunu yemeyeceğim. Akşam yemeğimi de hazırladım arkadaşlar. Dünkü yediğim akşam yemeğinin aynısı. Yani bir wrap yaptım. Bir de annemin <laughs> yaptığı bir tane o poğaçadan yiyeceğim. Canım çekti. Az kaldı zaten. Bir tanesini yesem yani bir şey olmaz. Bir de çay içiyorum tabii ki. Size aslında farklı farklı yemekler göstermek isterdim ama yani canım bunu çekti. O yüzden bunu <laughs> yiyeceğim. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar ve çarşamba günleri ben işten sonra direkt ek işime de gidiyorum. Ve şu an oradayım. Çalıştım. İşim de bitti. Ama inanır mısınız yani işi yaparken bacaklarım o kadar ağrıdı ki yani spordan dolayı o kadar hamlamışım, böyle her yerim ağrıyor, bacaklarımı kımıldatamıyorum bile. Her hareket ağrıyor. En azından şükürler olsun fazla iş yoktu burada. Neyse ben şimdi oturdum, böyle mutfak gibi bir alan var burada. Ve şöyle bir protein barı deneyeceğim. Bir tane yiyeceğim. Aloe vera, ay, aloe vera suyumu da içtim. Çok seviyorum bunu. Ondan sonra da eve gideceğim. Yarın tartılacağım. İşe gitmeden önce spora gideceğim ve videoyu orada kapatacağım. Şöyle bir protein barı. Tadı cookies and cream'miş. Bakalım nasıl. Tadı gerçekten güzel. Hı hı. Evet, bakalım toplam kaç kilo vermişim.